Yap, şimdi yaptılar.
Yaptı, şimdi tamamladılar, haklısın. Ee, yani bedava bir koridor olmayacak Ryze için ama sonuçta menzilli menzilsiz eşleşmesine, eşleşmesine gidecek. Karşısına kim gelirse gelsin.
Yani bu sefer seçim yasaklama ekranından R N G daha iyi durumda çıktı. damwon Kia çok yani yüksek, yüksek risk, yüksek ödül kompozisyonuna gitti ki
Yalnız Wei'yi neden acaba Khan'dan uzaklaştırmak istedi? Diğer taraftan kaçacağını düşündü. Khan ama o duvardan atacaktır kendisini. Cry'nin Rune Hapsi yetişecek mi vaktinde? Şimdi yalnız ultiyi aktifleştiren Aatrox oraya oynamak istiyor. Ve ultiyi aktifleştiren Aatrox oradan ilk kanı çıkartıyor.
Wei yalnız niye üstüne gitmeye devam etti anlamak çok güç.
Bu yalnız yine de tehlikeli bir üçe üç Kaan Kural.
Evet.
Aatrox'un ultisinin olmaması yeterli olmayabilir. Renekton Nidalee hala çok kuvvetli bir duo. Ve bunun farkında olan R N G yalnız Khan birazcık ileri açılmış olabilir. Khan'ı yerine sabitleyebilecekler mi? Kırmızı güçlendirme kimde kaldı? Bu arada sanıyorum Gragas'tan fıçıdan acayip bir hasar çıktı. Ve orada Renekton'u indirmeyi başardılar. damwon Kia burada işi biraz fazla mı uzattı acaba? Mekan sapmasıyla yetişecekler oraya. Khan kendini feda ediyor karşında. Bir skor dahi alamıyor.
Eşyası olmasa bile fıçıdan ve patlayan fıçı da var.
Patlayan fıçı da atmış sonra.
Cry'nin bu arada büyü e, rotasyonundan çok ciddi hasar geliyor üç kişiye birden.
Ken yine bu arada bir içlik topu isabet etti. Yalnız Gala ile Ming ayrı düştü. Gala'yı burada koruyamayacak.
BeryL uçuş koşuyor.
Gala'nın sıçra atması gerekecek. Yalnız o sıçradan Ghost'ta da var ve patlayıcı yük.
Patlayıcı yük!
Skorun alınması için yeterli.
Yetti.
damwon Kia buradan istediğini çıkartıyor. ShowMaker da bu arada Wei'yi takibe geçti. Oyundaki pozisyondan intikam alırcasına üzerine attığı sıçra Gala'nın skoru getirdi.
Ghost şey dedi. üç maçtır sen benim üstüme geliyorsun. Bir kere de bu sefer sıra bende dedi adeta.
Mekan sapması geliyor. Bir kule altı denemesi olabilir. Kule altına Ghost'u yakaladılar. Sıçrası olmadığını biliyorlar. Ghost en azından Ming'i almayı başaracak mı?
Aldı.
Evet. Roket atlayışında sıfırladı bu arada arkadan. Bir skor daha çıkmış. Crying'de almışlar. R N G oyun yapmaya çalıştıkça damwon Kia'ya hiç vermek istemedikleri avantajları arka arkaya vermeye devam ediyor. Ejder'in çıkmasına iki buçuk dakika var. İlk Ejder'i de damwon Kia almıştı ama alt koridordan Ghost'un üstünlüğüne üstünlük eklemek adına bir alamet hamlesi geliyor. Wei de buraya yaklaştı. Tabi bu kafaya atmasını engellemenin bir yolu yok alametin. Ve iki barikat Ghost ve Canyon arasında paylaşıldı.
Da Damwon Kia'nın üstün altında ki bir global altına ilk kuleyle ilk global altında biraz arttı. O fark daha da artıyor. Bu arada ShowMaker hız keseni bitirdi.
Ejder'in kaybını kabullenip ikinci alamette olsa alameti almak isteyecekler. Ee, henüz kule yıkabilmiş değil R N G. Onu da tersine çevirmek istiyorlar bu alamet hamlesiyle beraber. Her mızrak e, bir risk ama şimdi R N G reaksiyon göstermek istiyor.
Işınlan.
O ışından kötü bir yerde kalacak Shao. Yakalandı Shao. Gittiği gibi mi düşecek burada patlayan fıçıyla? Canyon'ı takım arkadaşlarına servis etmeye çalışsa da bu başarılı olmayacak.
Ya bundan sonrası en azından önümüzdeki beş on dakikalık kısım Damwon Kia'nın belirlediği tempoda ilerleyecek.
Evet.
Yani ön taraftaki atlet onlar şu anda. Onlar ne kadar hızlı koşarlarsa R N G...
Bu arada Khan da rakip ormandan kaynak aldıkça alıyor.
Cehennem prangası geldi ve üzerine R N G burayı oynamayı pek istemiyor gibi. Mantıksız da bir karar değil. Ming şimdi sersemletilecek yalnız. Ming'i feda etmek zorunda kalabilirler. Gelen Leon ultisini takip edebilecek hiçbir R N G üyesi yok. Khan üç kişi önüne kattı. Darkin kılıçlarıyla beraber hasarları bırakıyor. Shao bu arada sersemletildi. Sıçra atarak kurtuluyor. Gala'dan gelen ulti de onu güvenliğe uzaklaştıracak mı? Kısa vadede uzaklaştırmamış gibi gözüktü ama sonrasında Gala hızlanarak oradan uzaklaşıyor. Cryne'den gelen mızrak, patlayan patlayıcı yük patladı. Canyon zamanında gelemedi oraya. Diğer tarafta bu arada Ming'i yakalamak istiyor. Khan da bu arada Gala ile birebir içerisinde. Gala'dan ama müthiş yan adımlar geliyor. Khan burada Kan için onu kurtarmaya yetecek mi? Hayır!
O kadar değil.
Khan yakalandı. O kadar değilmiş gerçekten. BeryL da arka tarafta atına şimdi bindi. Wei tarafından sersemletilecek. Ufuk kılıcı isabet etmedi BeryL'a. Sıçrayı kullanmak zorunda kalıyor Leona. Yani R N G adına son yaklaşık on on beş dakikada gördüğümüz tek pozitif sahne buydu.
Ve Gala'ya önemli bir kaynak gitti bu skor sayesinde. Ama yalnız bu, bu, bu intihar.
Bu, bunu, bunu yapacak güçleri yok Kaan Kural. Şimdi onlar da farkında bunun.
Bu yemleme zaten.
BeryL'ı alabilecekler mi acaba? BeryL düşüyor, evet. Mızrak bu arada Cryne'e isabet etti. R N G bu karşılaşmanın büyük kısmını geride getirdiler. Götürdüler daha doğrusu. Seçim yasaklamadan itibaren dezavantajdalardı ama bir çıkış pozisyonu bulabilirler mi?
beşe üç
Crine yalnız kaldı. Wei'ye bu arada mızrak isabet ediyor. Showmaker da hız keseni kullandı. Shao da yakınlarda. Damwon Kia risk alacak mı? Şimdi yakalanan burada Showmaker ama Kan içen hayatta tutuyor onu.
ışından.
Şimdi Wei'ye evet karşılıklı skorlar geldi ama Khan geri geldi. Khan'ın geri gelmesi hiç iyi haber değil R N G adına.
Ghost! Ghost!
İşleri çok uzattılar. beşte beş mi geliyor? beşte beş Ghost'tan!
beşte beş!
M S I iki bin yirmi birin ilk beşte beşi Ghost'un Tristana'sından geliyor. Yani Khan yokken bu savaş güzel, bu savaş keyifli. Üzerinde çok fazla altın olan bir rakip yokken oynarsınız ama
E oradan gitmeye çalışmış, olmamış. Tekrar geri döndükten bu ışınlanı gördüğü anda çıkması lazım R N G'nin ama çıkacak durum yok.
Damwon Kia abartmak istemiyor ama Wei'yi yakaladılar. Canyon o kadar öndeki, o kadar öndeki Kaan Kural.
Canyon ne hasar veriyor be.
Ve Wei'nin gitmesi demek bu kulenin düşmesi anlamına gelecek. BeryL içeride bu arada. BeryL'ı yakalayabilecekler mi? Canını oldukça azaltsalar da skor almak için yeterince hasar çıkartamadılar. Orta koridorda şimdi Kaan minyonları güçlendiriyor Baron'la.
Yalnız Canyon'ın Nidalee'si suikastçıymış meğer, ben onu anladım.
Aynen öyle. Mızrakları daha çok vuruyor. Büyüler vurduktan sonra zıplama menzili daha fazla.
Ve zıpladığında verdiği hasar şey gibi.
Yani LeBlanc gibi.
Şimdi ShowMaker birazcık ileride kaldı. Khan'ın oraya destek için gelmesi lazım ama Xiaoyu anında erittiler. Bu takımın net bir tankı yok. Bu takımın net bir tankı olmaması, Canyon'ın muazzam performansı, Khan'ın Aatrox'la rakibi adeta domine etmesi, bizi beşinci maça götüren faktörler oluyor. Bir tane de beşte beş sıkıştırın araya. M S I iki bin yirmi bir beşinci maça gidiyor. Kore mi Çin mi? L P L mi L C K mi? damwon Kia mı R N G mi? Hepsi beşinci maç sonunda öğrenilecek.
Silver Scrapes'e hazırız. Bu kompozisyonu, bu riskli ve e, açıkçası yüksek ödül, yüksek riskli kompozisyonda tek kelimeyle mükemmel kullandılar. Özellikle Canyon. Yani Showmaker'ın da hakkını verelim. Showmaker'la özellikle Kaan'ın da hakkını verelim ama